Merhaba. Bugün sizlerle resim çizeceğiz ve sonra resimden yapboz yapacağız. Haydi başlayalım. İlk önce panda ile başlayalım. Önce pandayı çizelim. Bunun için buradaki çileği takip etmemiz yeterli. Çileğin üzerine tıklıyoruz. Tekrar, tekrar ve tekrar. Çok eğlenceli. İşte panda ortaya çıktı. Haydi şimdi pandayı boyayalım. Önce sağ kulağını, sonra sol kulağını. Şimdi de gövdesini ve kuyruğunu. Elindeki bambuyu boyamayı unutmayalım. Yüzünü de boyadık. İşte oldu. Pandamız renklendi. Yaşasın. O da ne? Panda parçalara ayrıldı. Önce bu parçayı koyalım. Bambudan tanıdım. Şimdi sol gözünü koyalım. Kuyruğunu da yerleştirelim. Bu parça buraya olmuyor. Evet, buraya aitmiş. Bu neresinin acaba? Tamam, işte buldum. Çok eğlenceli. Oley, çok güzel oldu. Tebrikler, başardın. Haydi diğerine geçelim. Bu arada kanala abone oldun mu? Şimdi de sevimli ineği seçtik. Çileğin üzerine tıklıyoruz. Çok iyi gidiyorsun. Tekrar ve tekrar. Çok eğlenceli. Evet, inek ortaya çıktı. Şimdi boyama zamanı. Boyama yapmayı seviyor musun? Önce boynuzlarını boya, sonra kulaklarını. Şimdi de başını boyayalım. Pembe burnu ne güzel oldu. Gövdesini de boyadık. Harika görünüyor. O da ne? İneğimiz parçalara ayrıldı. Haydi ineğin parçalarını birleştirelim. Bu hangi ayağı acaba? Buranın değilmiş. Süpersin. Şimdi sol boynuzunu koyalım. Daha sonra diğer parçayı. Evet ve arka ayakları. Son parçamız. Çok güzel görünüyor. Harikasın. İneğimiz tamamlandı. Bir alkışı hak etti. Yeni oyunlar için kanala abone olmayı unutmayalım. minymiktv.